Şimdi beni izle, yoksa bu adamlar gelip formülü çalacaklar.
Deklemlerim.
Gel hadi gel.
Bulkhead bir kavgadan kaçmazdı.
Sanırım dostumuzun düşünecek çok şeyi var. Lord Megatron, durum iyi.
Optimus, dikkatlice düşündükten sonra eğer silindiri istiyorsan onu alman gerekecek.
Tamam, eğlence başlasın. Neredeysen hemen ortaya çık.
Ah, konlar sinyali engelliyor.
Eğer bu çok kenarlının alanı işe yarayacaksa.
Sessiz ol ve ne yaparsan yap, sakın kımıldama. Destek çağırmak için biraz uzaklaşacağım, tamam mı?
Bulkhead. Bu sen misin?
Breakdown! İnsanı boş ver. Oyunlar ancak kazanırken keyifli olur. Sanırım çok yaklaştım.
E N bölü patlama faktörü eşittir.
Sen kaportama boya sürdün. Ameliyata hazırlan! Bu kez sen kaybettin.
Hayır!
Hmm. O zaman madem öyle bunu kimse alamaz.
Optimus, Bulkhead ve Miko üssü terk etti. Yer çekimi koordinatları elimde.
Bizi geri getir, hem de hemen.
Aa, aa,
Yine mi?
Yere yat!
aa, yine mi yaptım? Bulkhead.
Akü bitmiş. Megatron bu bilgiyi kaybettiğimiz için boyamızı kazıyacak.